Hazreti Ebubekir'in meşhur bütün kaynaklarda geçen duası. Bakıyor ki Allah Resulü mahzun, kederli. Annem babam size feda olsun ey Allah'ın Resulü, sizi üzen nedir? Deyince ya Ebubekir, ümmetimi düşünmekteyim. Gece gündüz işleri isyan kamu, korkaram ki yerleri ola tamu. Süleyman Çelebi'nin diliyle. Bunların işleri güçleri günah. Ne olacak bunların hali? Onları düşünmekteyim deyince sırf o üzülmesin diye el açıyor koca Ebubekir Sıddık, Sıddık-ı Ekber. Ya Rabbi diyor, bu Habibinin hürmetine, şu anda karşımda oturan Resulünün aşkı için bu duamı kabul et. Beni cehenneme at ve bedenimi o kadar büyüt ki onun ümmetine başkasına yer kalmasın ve o üzülmesin. Bu da peygamber şimdi seven sevdiği için neler yapmaz? Değil mi? Seven ne yapmaz? Evet. Bunun şeyi var. Seven ne yapmaz? Şarkısı bile var. Filmi de vardı eskiden. Hala var mı bilmiyorum. Sevilen, sevilmek mevkinde olan kişi sırf üzülmesin, incinmesin diye cehenneme gitmeye bile razıdır. Ebediyen kalmaya razıdır. Yeter ki Allah Resulü mahzun olmasın, boynunu bükmesin. Böyle sevmişler. Efe Hazretleri de evet yapma etme nasihat ediyor ama onu incitme, yazıktır.
Eyvallah. Güzel bir yere bağlıyor.
Evet, onu incitme. O bari öbür tarafta rahat etsin. Bu dünyada zaten çekmediği kalmadı. Öbür dünya hakikaten tabi alemlere rahmettir. Bize peygamberdir. O bizim peygamberimiz ama biz ne kadar ona yakışıyoruz? Biz ne kadar ona ümmet olabiliyoruz?
Eyvallah.
İnciniyor işte.